Herkese merhabalar. Bir elektronik belge yönetimi sistemi dersinde daha beraberiz. Bu dersimizde özellikle okullarda çokça sıkça kullandığımız şablon üzerinden bir resmi yazı yazma işlemini görüyor olacağız. Şimdi elektronik belge yönetimi sisteminde şablon üzerinden çalışmak D Y S'ye göre biraz daha zor durumda şu anda an itibariyle. İleriki zamanlarda mutlaka değişecektir. Şablonu dışarıdan aktarmak biraz zaman alıyor. O açıdan oluşturduğumuz bir şablonu biz dışarıya, yani başka bir kullanıcıya nasıl aktarabiliriz? Onu kısa yoldan görüyor olacağız. Biraz işlem uzun gibi görünüyor olabilir ama şu anda e, bu en mantıklı yol olarak görünebilir. Dediğim gibi ileriki süreçlerde e, daha kolay bir yöntemle şablon taşıma işlemi yapılabilir. Öncelikle evrak işlemleri kısmına geliyorum. Daha önce oluşturmuş olduğum şablonlarımı burada görüyorum. Bir önceki dersimizde bunu işlemiştik. Bir tane şablonumu açıyorum. Bu bir müdürlük e, izin belgesi ve vekalet onayı yazısı. Dediğim gibi her ilçede farklılık gösterebilir. E, şu an bulunduğumuz ilçe bu yöntemi takip ediyor. Şimdi ben bunu başka bir bilgisayara nasıl taşırım? Başka bir E B Y S kullanıcısına nasıl aktarırım? Onu görüyor olacağız. Daha önce bunu burada oluşturdum. Evet, bunu burada izin belgesini oluşturdum. Şimdi bu izin belgesini dışarıya aktaracağım. Şurada dikkat ederseniz kaynak kod kısmı var. Buraya tıklıyorum kaynak kod kısmına. Buraya herhangi bir yere tıkladıktan sonra kontrol A, kontrol C yapıyorum. Ve buradan çıkıyorum. Kapattım. Şimdi ben bunu bir text dosyasına, daha önce yapıştırmışım, silelim, tekrar yapıştıralım. Text dosyasına yapıştırdım bu şekilde kodu ve dosyamı kaydediyorum. Bu text dosyasını ben rahatlıkla flash ortamında başka bir yere taşıyabilirim. Dolayısıyla şablonum benimle gelmiş oldu. Şimdi peki bu şablonu nasıl kullanacağız? Evrak işlemleri kısmına geliyorum. Evrak oluştur diyorum. Buraya tıkladıktan sonra bu taraf zaten bu kısmı sizler yaparsınız. Dikkat edin, sıfırdan bir yazı açtım. Burası boş geldi zaten. Ee, buraya tıkladıktan sonra kaynak kısmına geliyorum. Ve kopyalamış olduğum o kodları buraya yapıştırıyorum. Sonrasında kaynak kısmına tekrar basıyorum. Ve az önceki izin belgesi şablonum buraya aktarılmış oldu. Dediğim gibi bu bir izin yazısı ve akabinde vekalet yazısı. Böylelikle kaynak kod aracılığıyla bir E B Y S sisteminden şablonu başka bir bilgisayara aktarmak mümkün olacaktır. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.